Düşünüyorum ben.
Her şey çok iyi de Türk dünyasının birliğini savunuyorsunuz ama öte yandan dünyada dengeler var. Bu biraz imkansız bir hayal değil mi? Ayrıca sizin de söylediğiniz gibi ne akademisyensiniz ne politikacısınız, tarihten söz ediyorsunuz ama bir internet sitesiyle bunu nasıl başaracaksınız?
Akif Bey, dünü geçmiş yapan yaşanmış olması. Yarını gelecek yapan hayallerimiz. Bugünün önemi ise dün yaşadıklarımızdan çıkardığımız tecrübelerle yarına, yani hayallerimize ulaşmak için vereceğimiz mücadelenin başlangıcıdır. O gün de bugündür. Yani bunu 70 küsür sene evvel Mustafa Kemal Atatürk görmüş. Demiş ki sizin yolunuz bu olsun. Ya biz buna ekstradan bir şey katmadık ki bu sitede. Bu fikrim bizim de demedik. Ben internet sitesinin fikir babasıyım dedim. Bu Turan fikri binlerce senelik tarihi olan insanların ruhuna, insanların karakterine yön veren. Şimdi siz diyorsunuz ki dünyadaki egemen güçler buna müsaade edecek mi? O zaman sizin bu mantığınızla gidersek dünyadaki bütün alanlardaki şampiyonlar hep olduğu yerde kalır. Ama sürpriz yenilgilerle tarih boyunca şampiyonlar yerinden inmiştir. Şimdi biz dünyanın şampiyonlarını yerinden indireceğiz diye bir iddiamız da yok. Bizim iddiamız şu. Mesela bunu günümüzde yaşanan bir olayla anlatmak gerekirse, metrolar, Carrefour'lar kurulduğunda bütün herkes demeye başladı. Esnaf öldü, şöyle oldu, böyle oldu. Evet oldu. Ama bazıları ölmedi. Kim ölmedi? Buyurun takip edelim. Bakkal, manav, kasap, şarküteri dördü kapanacak. Çünkü onlarla bu ölçüşemiyor. Fiyatlar çok ucuz. Bazı akıllılar yan yana geldiler. Dükkanları kapattılar. Mahallelerinde 1500 metrekarelik daha büyük marketler kurdular. Büyük alım yaptıkları için de daha ucuza mal aldılar. Daha ucuza mal alınca onların da rekabet gücü oldu. Ve süpermarketler devamlılığını birleşebilenler korudu, kurtardı, devam etti. Şimdi tabii bunun yanında şunu söylemekte fayda var. Amerika Birleşik Devletleri'nin Adalet Bakanlığı'nın bir duvarında şöyle yazıyormuş. Zor diye bir şey yoktur, imkansızı başarmak biraz zamanımızı alır. Benim savunduğum fikir şu, ya bizi korkak yapmışlar. Çocukken baban gelecek, yaramazlık yaparsan seni babana söylerim. Okul çağı gelir, okula gidersiniz. Ya okula gittik, tamam her şey güzel. Derisi senin, kemiği benim. Hadi öğretmen korkusu. Ya hadi okul dönemi de bitti, artık kendinize gelirsiniz ya, askerlik dönemi başlar. Hadi bu sefer üst devre korkusu. Askerlik de tamamlanır. Tabii orada hiyerarşi sağlanması için belki olağanüstü durumlarda bu sertlikler Olmuş olabilir veya bu korku gerekiyor olabilir. Ondan sonra insanların askerden sonra 3 senelik serserilik diyelim. Böyle daha tatlı söylemek gerekirse çılgınlık diyelim. Çılgınlık atmosferi var. Eğer zengin aile çocuğuysanız kafeteryalarda, barlarda bunu geçirirsiniz. Orada gene korkacaksınız yalnız. Aman polis gelir, aman şu gelir, aman bu gelir, aman birileri bize sataşır. Normalinde maddi durumunuz kötüyse serserilik hayatınız kahvehanelerde geçecek, çılgınlık hayatınız. Orada da gene aman polis gelir, aman kahvede gelir bir belalı bir şey yapar. Gene kork. Daha sonra belli bir yaşa geldiğiniz zaman maddi durumunuz iyiyse derler ki hadi oğlum sen babanın yanına git, bak baban yaşlanıyor, işleri güçleri devralacaksın. Gider bu sefer işlerin başına geçer, maliyeci geliyor kork, vergici geliyor kork, şundan kork, bundan kork. Eğer maddi durumunuz kötüyse sizi torpille bir iş yerine sokarlar. Şeften kork, müdürden kork, ondan kork, patrondan kork. La havle. Ondan sonra gelir yaşlılık. Geldik yaşlandık. Ne yapacağız? İbadet edeceğiz inanıyorsak. Ben şahsen inanıyorum. İbadet edeceğiz. Ve tüm kalbimle inanıyorum. Şimdi dini öyle bir öğretmişler ki bu sefer direkt ben ilk kelime Allah'tan kork. Gittin cehennemde yandın, bittin oğlum sen var ya ne yaparsan yap yoksun. Allah Allah. Zaten maddi durumunuz iyi değilse emekli olunca emekli maaşınızla bir gecekondu alacaksınız. Bir vita yağ tenekelerinin içinde küçük çiçekler. Zenginseniz de büyük bir villanın içinde bahçede çiçekler yetiştirirken ibadete yöneleceksiniz. Dünyanın kaderi yapısı böyle. Maddi durumunuz kötüyse işte gecekonduda oturuyorsunuz gene kork. Ya şimdi doğduğundan öldüğüne kadar korkuyla anlatılan, korkuyla büyütülen bir millet Osmanlı döneminde mesela yapı olarak o zamanki kanun dönemlerinde, o benim ecdadımdır, kötülemek için söylemiyorum. Gene kadıdan kork, şundan kork, bundan kork. Yani ben şunu demek istiyorum. Ya bir ırkın kaderinden korkunun çıkması lazım. Düşündüm düşündüm çocukken. Kendi kendime dedim ki ya korkmuyorum. Kimseden korkmuyorum ya. Çok sevdikleri dünya onların olur. En fazla buradan giderim. Kork, ne kork ya? Mesela bir Türk'le kavga edin. Yumruk atın hemen size yumrukla mukabele eder. Ama bir Türk'le kavga ederken bir tokat attığınız zaman panikler. Çünkü o kadar tokat atılmış ki neredeyse şamar oğlanı denecek dereceye getirilmiş. Bu insanların kaderinden korku çıkarılmadıkça, aile korkusu dahil tüm korkular çıkarılmadıkça bu işin hiçbir esprisi yok. Yarını gelecek yapan hayallerimizdir. Hayallere ulaşmak için sadece ve sadece inanmak gerekiyor. Gidip birilerinin kafatasını ölçmek, kesmek, biçmek gerekmiyor. Bunu söyleyen ben olunca biraz acayip oluyor, farkındayım. Ama keşke birileri çıkıp daha iyi şekilde söylese, çekinmese de.